Bir alternatifi, eşi benzeri yok. Nwakaeme başka bir oyuncu.
Tehlikeli beşli mi diyeyim, bela beşli mi diyeyim?
Kimi seçsek diğerine haksızlık oluyor.
Ayıp olacak. Ligde her takıma gol atar değil mi?
İşin savunma kısmını biraz gevşetiyor. Çok özel, çok özel oyunculardan kurulu ve oyuncular bunu saha içerisinde hissederler.
Takımlarda olur mu o? Oraya koşu yaptığı zaman orada ekmek var yani.
Malatya maçındaki gol benim bu anlattığımın <laughs> örneğidir.
Birebir, birebir aynı.
Bir daha hemen açıp seyrederlerse anlayacaklar.
Hakikaten Roma dönemindeki Gervinho'yu izler gibiydik.
Futbolun anahtarı bu.
NutSpor'a hoş geldiniz. Fanzin Trabzonspor başladı. Erman Özgür'le Trabzonspor konuşacağız. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
Çok şükür hep buradayız zaten.
<laughs> Hep sık görüşüyoruz zaten.
<laughs> Evet.
<laughs> Trabzonspor'u konuşmak da keyifli olacak bence. Özellikle bu sezon.
Trabzonspor'u transferleri başladığı zaman keyifli olacağı belli oldu. İzlerken bizi hiç şaşırtmadılar. Artık İstanbul medyasında da hani biz de zaten hep konuşuyorduk ama daha fazla yer bulabilmek için bu oynadıkları oyun kesinlikle hak ediyor bunu.
Kesin, kesinlikle.
Yani ki ben sezon sonuna kadar da şampiyonluk yarışının içerisinde var olacaklarını düşünüyorum. Hatta Türkiye'de keyifli futbol deyince sezon başladığı andan itibaren lokomotif takımlar olur. Mesela bu sezon ilk haftaya bakınca Beşiktaş ve Trabzonspor keyifli futbol oynayacağını çok belli eden takımlar.
Çok belli etti.
O yüzden de biz de konuşalım. Biz de futbolun keyifli tarafını konuşmak istiyoruz.
Biraz da yani zaten bir sürü derdin kederin <laughs> içinde konuşuyoruz. Biz futbolun içinde de öyle.
Ya abi bir futbol konuşacağız, o ona kafa atıyor. Bir şey yapacağız, o ona giriyor falan.
Maalesef.
Teknik direktör eleştirisi yapıyoruz ama Trabzonspor bu konuda futbolun şu an keyifli tarafında.
Kesinlikle öyle abi. Şimdi nereden hangisinden başlayacağım bilmiyorum ama şöyle demek istiyorum. Şimdi önde öyle bir beşli var ki. <laughs> Hakikaten hani tehlikeli beşli mi diyeyim, bela beşli mi diyeyim, <laughs> nasıl anlatayım bilmiyorum.
Beşliyi konuşalım ama arkasında Abdülkadir Ömür'le Cornelius bekliyor.
Bir de bekleyenler var.
Bir de bekleyenler var. O yüzden de bence forvet hattının alternatifini çok özlemişti Trabzonspor. Bak, stoper tandemi kalitesini özlemişti. 2 senedir tamam.
Geçen sene buldu.
2 senedir tamam. Forvet hattında hem kalite hem bolluk özlemişti. Bu da tamam. İstikrarlı orta sahadan gelip skor yapacak oyuncu özlemişti. Bu da tamam. Çok nadir eksikleri kaldı. Mesela stoperlerden birine bir şey olursa o kaliteye yakın oyuncu eksikleri var.
Üçüncü oyuncu.
İsmail'i yalnız bırakmamaları lazım. En azından devre arasına kadar belki ihtiyacını görebilir İsmail. Ama ne olursa olsun bu kadar kaliteli bir takım yaptıysan oraya da bir kalite. Ben bilmiyorum ekonomisi ne kadar müsaade eder ama evet, bir kalite de oraya lazım Trabzonspor için.
Almışken. <laughs> Abi şimdi 5 tane 5-1 yendi Trabzonspor. Her oyuncu bir gol bir asist yaptı. Çok dikkatimizi çekti. Herkes keyifle Trabzonspor maçını izledi ama benim izlerken dikkatimi çeken noktalardan bir tanesi şuydu. Ben hani hepsinin içinde Nwakaeme'yi çok başka bir yere koyuyorum. Bana öyle geliyor, bilmiyorum.
Şöyle, ne kadar transfer yapılırsa yapılsın Nwakaeme'nin bir alternatifi, eşi benzeri yok. Nwakaeme başka bir oyuncu. Geçen sene doğru zamanlarda bir dinlendiremedin, ikincisi çok fazla işin savunma kısmında olmak zorunda kaldı. Etkisi biraz azalmış gibi gözüktü. Çok yorgun olduğu maçlar oldu. Ama bu sene Nwakaeme topu verip de kolay kaybetmeyen Trabzonspor'da birebir de adam eksiltme özelliğini çok daha fazla kullanır. Hani maçın yıldızı konusunda Kimi seçsek diğerine haksızlık oluyor.
Ayıp olacak.
Yani ama böyle gol dersi versen altyapıdaki oyunculara, hangi takımın altyapısı olursa olsun, Trabzonspor'un attığı gollerin tamamında dersler var. Tüm forvet oyuncularının topa dokunduğu, asist dediğin zaman örnek asistler var. Evet. Hani öyle topu arkadaşına verdin, o aldı 30 metreden vurdu.
O 30'dan vurdu.
Böyle bir şey değil bunlar. Hakikaten asist. Mesela Hamşik'in Bakasetas'a yaptığı orta falan değil o.
O.
Çok net güzel bir uzun pas. Hani bunlar Trabzonspor için çok çok önemli. Yok mu eksikleri? Elbette var. Fakat şu eleştirileri yaparken kaçırdığımız bir detay var. Trabzonspor kolay gol atmaya başladığı zaman işin savunma kısmını biraz gevşetiyor. Çok özel, çok özel oyunculardan kurulu ve oyuncular bunu saha içerisinde hissederler.
Takımlarda olur mu o?
Mesela Molde deplasmanında Trabzonspor iyi savunma yaptı.
Evet, gayet iyi savunma.
İyi savunma yaptı. Kolay pozisyon vermedi. Bakma sen uzatmalarda golü yedi ama o dakikaya kadar Molde'yi çok heyecanlandıracak bir pozisyon yok.
Yok.
Bu kadar tecrübeli oyuncular nasıl savunma yapar Trabzonspor? Soru bu bence.
Topa sahip olarak mı?
Bu bir. Her takıma sahip olamayabilirsin. Roma'ya sürekli topa sahip olacağım diyemezsin. Ama alan savunması yapacak Trabzonspor. Çünkü birebir de Hamşik'e adam kovala, Bakasetas'a adam kovala, Gervinho ve Nwakaeme'ye çok geriye kadar gel dersen Trabzonspor hücumda etkinliğini kaybeder. Alan savunmasını dar alanda yapmayı başarırsa
Ki Abdullah Hoca'nın en çok sevdiği şeylerden biridir.
Molde de yaptı. Trabzonspor'un savunma sıkıntısı bu şekilde çözülebilir. Ne olursa olsun topa sahip de olacağı dönemler olacak Roma'ya karşı. O dönemlerde ne yaptığı da belirleyici.
Nasıl kullanacak o şansını tabii onu göreceğiz.
Her takıma gol atar.
Ligde her takıma gol atar değil mi? Belki ligde de Avrupa'da da.
Ligde de atar, Avrupa'da da atar. Atar. Mesela hep şunu söylüyoruz. Belli bir oyun tarzı var. Abdullah Hoca'nın Başakşehir'de pivot santraforsuz bir oyunu vardı.
Evet.
Hatta Robinho'yu transfer ederek bunu da güçlendirdi. Fakat bir B planına ihtiyacı olduğu zaman bulamadı. Cornelius Trabzonspor'un B planı.
B planı mı olur? A planı Djaniny
B planı. Şöyle maç maç seçebilirsin. Fakat Djaniny'nin profili, çabukluğu, Nwakaeme ile uyumu biraz Cornelius'un önünde diye düşünüyorum.
çok iyi oyuncu olur.
Zaten Trabzonspor'un faydası ne olacak şey de santrafor rekabeti.
Tabii.
Yani Bakasetas'ın rekabet edeceği bir oyuncu yok.
Hamşik'in
Hamşik'in falan yok. Ama maç maç işte Dorukhan'ı kullanırsın dinlendirebilmek için.
dinlendirirsin.
Abdülkadir Ömür ya da Abdülkadir Parmağı kullanırsın.
Parmağı.
Onların da toplu ilişkisi iyi oyuncular. Yani bu özel oyunculardan da vazgeçmemeli Trabzonspor. Bak iyi oyuncular. Sosa varken Abdülkadir Ömür başka bir hikayeydi.
Evet.
Abdülkadir Parmak başka bir hikayeydi. Yani senin bu altyapıdan yetiştirdiğin yetenekli oyuncular bu kadar özel oyuncular arasında parlarlar. Bunları
Ömür'ü belki biraz geri plana attık ama Abdülkadir Ömür çok önemli oyuncu. Çok özel oyuncu.
atmadık. Atmadık. Neden?
Yani,
İstikrarlı şekilde oynayabilmesi önemli ama bu kadroda istikrarlı oynatmak zor Abdülkadir Ömür'ü.
tabii nasıl, nerede yer bulacaksınız?
Yani zor ama oynadığı zaman iyi oynaması da önemli. Şimdi topu verdin, aldın, 2'ye 1'i yaptın, kaleye yüzünü kolay döndün. Abdülkadir Ömür Diri kaldığı zaman Türkiye'de en kolay adam eksiltecek oyuncu. Hem yetenekli hem çabuk.
Evet.
Göz ardı etmemek lazım.
Kesinlikle öyle. Şuna da bir sormak istiyorum abi. Şunu da sormak istiyorum. Yani şimdi topu seven oyuncular aslında öndeki beşli. Baktığımda Djaniny topla gidebiliyor. Gervinho topla hareket edebiliyor. Nwakaeme zaten başka bir hikaye. Bunların organizasyonunu yapan ismi ön plana çıkaracak olursak Marek Hamšík'ten başlıyor değil mi?
Berat'tan başlıyor derim.
Aslında Berat mı?
Berat'tan. Çünkü savunmadan orta sahaya ya da hücuma geçişte ilk oyuncu Berat. Berat'ın da savunma zafiyetli başladığı gibi gözüküyor. Fakat hiç yardım edeni yok <laughs> olmayınca o da çok yoruldu. Mesela İsmail ilk maç kötü gibi gözüktü. Halbuki rakibi topla gelirken bazen 2'ye 1 bazen 3'e 1 kaldı. Şimdi çok çaresiz kalırsın böyle durumlarda. Nwakaeme çok özel oyuncu ama sırtını çizgiye vererek oynuyor. Zaman zaman adam kovalamaktan ziyade bekliyor. O zaman sol bekin de üstüne çok yük biniyor. Berat'ın da üstüne çok yük biniyor. Bunlar zaman zaman Trabzonspor'un yaşayacağı zafiyetler. Nasıl bertaraf edersin? Ya kolay vermeyeceksin topu rakibe ya da zaman zaman Dorukhan'ı kullanacaksın, Abdülkadir Parmak'ı kullanacaksın falan.
Yani orada farklı oyuncuları kullanıp biraz daha belki savunma önlem alarak oynayabilirsin.
Şimdi birkaç kulvarda giderken zaten yaşı 30'un üstünde çok oyuncusu var.
Tabii.
Bu özel bahsettiğimiz oyuncuların çoğu 30 yaş bandında.
Evet.
Zaten burada doğru rotasyonu yapabilmen lazım. Kadro istikrarını çok seviyor Abdullah Hoca. İşin doğrusu da bu. Ama oyuncunun yorulduğunu gözlemlemek çok önemli. Bu arada hep Abdullah Hoca, Abdullah Hoca falan diyoruz. Ekibi çok güçlü.
Evet.
Şimdi ekibi de yani çoktan bu işi yemiş yutmuş oyunculardan bahsediyoruz. Egemen de öyledir.
Egemen.
Hem futbolcu psikolojisinden anlar, hem oyuncuyu antrenmanda gözlemlediği zaman oyuncuyla ilgili doğru kararı verebilir.
Bayanlar.
Hem Orhan hem Egemen. Ekibi çok sağlam Abdullah Hoca.
Çok üst düzey oynamış oyuncular bunlar yani.
Üst düzey oynamış. Bak ne diyorum. Oyuncu neye bakar biliyor musun yardımcı antrenörde? Zaman zaman arkadaş gibi yaklaşabilmek ister.
Derdini onu anlatacak.
Hocayla, evet, teknik direktörle oyuncu arasında belli bir şey vardır. Sınır vardır. Oraya geçemez oyuncu. Ama yardımcı hoca o sınırı geçer. Zaman zaman oyuncu olur. Zaman zaman antrenör olur. Bunu yapabilecek adamlardan bahsediyoruz. Yani bazen oyuncuyu hocaya karşı korur. Bazen hocayı oyuncuya karşı korur.
O dengeyi tutturmak çok önemli.
O dengeyi tutturur. Oyunculuktan geldikleri için bunu daha da kolay yaparlar diye düşünüyorum ki Egemen Trabzonspor gördü, Orhan Galatasaray gördü, Beşiktaş gördü falan, neyse.
Ne tabii. Çok üst seviyelerde oynamış, çok üst düzey maçlar yapmış oyuncular bunlar. Şampiyonluk yaşamış oyunculardan bahsediyoruz yani.
Oyuncuların psikolojisini bilirler.
Kesinlikle.
Yani oyuncu uçup kaçamaz. Çok net söylüyorum yani, anladın mı?
<laughs> Onların yanında.
O oyuncu bence şu çok önemli.
<laughs>
Şimdi tabii idare edeceğin Abdülkadir Ömür'le Abdülkadir Parmağı ya da Türk oyuncuları diyeyim sana daha kolay idare edersin. Hamşik, Bakasetas gibi oyuncuları başka tavırla idare etmen lazım.
Oraya biraz daha ona arkadaş gibi yaklaşmak gerekiyor değil mi?
Evet. Ve Trabzon'da hep şunu söylüyorum. Ben bu kadar yıldız oyuncunun aynı anda orada olup Aynı anda orada olup şampiyonluğu kaybettikleri sezon bile tabii Sörloth vardı orada, başka bir hikaye vardı ama bu kadar birbirine uyumlu bir oyuncu grubunun yaptığı işten keyif alan bir oyuncu grubu olduğunu inanmıyorum. Şimdi çok güçlüler.
Evet, çok iyi başladılar.
Bu şehirde yaşamaya ayak uydurmuş gibi gözüküyorlar. Hem stoper tandeminde hem hücum hattında. Trabzonspor yönetiminin de bu oyuncuları kolay kolay kaybetmemesi lazım Berkay.
Kesinlikle, kesinlikle.
Asla yönetici günlük bakmamalı. 6 ay sonra ne olur? İşte bir sene uzun, büyük resme bak. Uzun süreli düşün. O zaman başarı gelecek Trabzonspor.
Çünkü zaten Trabzonspor'un elinde çok ciddi bir avantaj var şu anda. Bu kadro, ön taraf bolluk hakikaten az takımda var. Bunu da kullanmak gerekiyor artık.
Şimdi oyunlara bakıyorsun. Elbette rakipler üzerinden değerlendirilebilir. Daha zor rakiplerle oynayanlar var falan ama Beşiktaş'ı Şampiyonlar Ligi çok hırpalayacak. Galatasaray
Birçok bilinmezi var.
bilinmezi var. Şu bilinmezi ne biliyor musun? Acaba forvet hattında santraforlar ne yapacak bilemiyorsun.
Tabii.
Feghouli nasıl oynar?
Bilemiyoruz.
Devam eder mi bu şekilde bilemiyorsun. Böyle bilinmezleri yok Trabzonspor'un.
Yok, çok net. Her şey çok net.
Çok net. Elense de Roma'ya. Roma'ya elendi diye de çok ağır eleştiriye gerek yok. Ama elerse çok başka bir iş yapmış olur.
O zaman bütün motivasyonu da arkasına alıp
Değiştirebilir. O zaman bence Avrupa'da devam etmesi söz konusu olursa devre arası transfer şekli de farklı olabilir Trabzonspor'un diye düşünüyorum.
Siopis adı geçiyor. Çok ciddi katkı sağlar mı sence?
Ya yanlış anlaşılmasın. Trabzonspor'un orta saha bölgesinde Türk oyuncular üzerinden ki 3 tane Türk oyuncu oynatmak zorundasın.
Hı hı.
Orada bir kalabalık var. Orada bir fazlalık var. Çok birinci dereceden ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum Siopis'e Trabzonspor'un. Bir stoper alabilir, sen daha iyi.
Oraya bir stoper.
Evet, sol bek, stoper benim için Trabzonspor kadrosundaki öncelik. Siopis'i alayım, Roma'ya devam edersen kazanıp o zaman Siopis'i de al.
O zaman tabii.
Ona hiçbir şey diyemem.
<laughs> Çok da başka oyuncu aslında yani.
Ama evet, şimdi Dorukhan agresifliği olan bir oyuncu oynayabilir. Abdülkadir Parmak iki yönlü oynayan ve topla ilişkisi iyi bir oyuncu oynayabilir.
Oynayabilir.
Aynı pozisyon oyuncularından bahsediyoruz Siopis'le. O yüzden çok gerekli mi? Bana göre değil.
Cornelius'u nasıl buldun ilk maçında?
Eleştirmek için Cicaldau gibi, Cornelius gibi oyunculara biraz beklemek lazım. 2-3 maç beklemek lazım. Ama ağır kapanan savunmalara karşı Cornelius'un ceza sahası içi bitiriciliği, yüksek toplardaki hakimiyeti Trabzonspor'a çok fazla şey kazandırabilir. Ama Cornelius'un da arkadaşlarıyla oynama pratiğinin gelişmesi için Abdullah Hoca'nın Malatya maçında yaptığını yapmak lazım.
46'da yani
45'te attı oyuna. Hem Gervinho'yu korudu.
dinlendirdi.
Bir sonraki maç bakarsın Nwakaeme'yi korur. Bir sonraki maç bakarsın Hamşik'i koruyor. Yani 30 yaş bandındaki oyuncuları korumak lazım. Çok güzel bir yaklaşım bence.
Gervinho da abi yani hakikaten Roma dönemindeki Gervinho'yu izler gibiydik. O araya koşuları, gol vuruşları, bir dönem kariyerinde bir düşüş yaşamıştı ama yani çok iyi başladı o da lige.
Kariyerinde düşüş yaşamasa Trabzon'a getiremezsin zaten. Yani <laughs> mümkün değil. Yani bunu kabul etmemiz lazım. Biz kariyerinde düşüş yaşamış, ağır sakatlık yaşamış ama kariyerinde çok büyük potansiyel olan oyuncuları getirebiliyoruz ancak.
İşler yapmış oyuncuları.
Yani Batshuayi'yi getirebilir misin normal şartlarda? Yani vasat kaldığı için getirebiliyorsun Premier Lig'de.
Tabii.
Bütün transferlerimiz böyle ya. Yani %90'ı böyle. Biz parlatma üzerine gideceğiz artık. Çünkü ekonomimiz bunu gerektiriyor.
Ama Gervinho da abi hakikaten yani Nwakaeme biz şeyi konuşmuştuk hatırlarsın ilk geldiğinde. Şimdi sol çizgide Nwakaeme oynuyor. Aslında Gervinho da sol çizgide oynamayı biraz daha fazla seviyor gibiydi ama hiç sağda da gayet net bir şekilde oynayabiliyor.
Bak, Trabzonspor'un evet özel oyuncuları olabilir ama özel oyuncuları olan birçok takımda böyle bir oyun tarzı görmedik. Şunu yapıyorlar, gereksiz topla oynamıyorlar.
Hiç.
Beşiktaş ve Trabzonspor'u ilk haftada rakiplerine oranla futbolun keyifli tarafıyla alakalı öne çıkaran şey bu. Topun sibobunu arayan oyuncu yok.
Güzelini arayayım.
Eski bir tabirdir.
Evet.
Çok toplu oynayan oyunculara denir ki topun sibobunu arıyorsun derler.
Çok uğraşıyorsun topla demek.
Yani bir top da buna lazım derler falan. Kabaca tabii ki. Hiç öyle bir oyuncu yok. Zaman zaman Nwakaeme yapıyor.
Onun da
Ona da hakkı var, kabul ediyorum. Çünkü göze hoş gelen bir oyuncu.
<laughs>
Çok böyle topla gereksiz oynamayınca diri kalıyorlar. Çünkü 30 yaşını geçmiş oyuncular biliyor bunu. Çok topla oynarsan çabuk yorulursun.
yorulacağım diyor.
Ama az oynarsan hem rakibi çok koşturursun hem kolay pozisyona girersin. Futbolun anahtarı bu. Güçlü oyun, şampiyonluğa oynayan oyun. Geçen sene Fenerbahçe'de yapıyordu aslında son 10 hafta. Bu sene farklı bir konsepte geçti. Bakalım Pereira haklı çıkacak mı?
Olacak mı? Bakasetas'ta bir son olarak bir parantez açmak istiyorum abi. Hakikaten şimdi özel oyuncuları var Trabzonspor'un ama orada da Nwakaeme gibi ben birazcık farklı görüyorum Bakasetas'ı. O sanki bir tutkal gibi. Diğer oyuncular, hücum oyuncularını birbirine bağlayan tutkal görevi görüyor diye düşünüyorum. Ne dersin?
Şöyle söyleyeyim sana, biraz golden uzaklaşmış gibi gözükse de topu önde çok ayağında tutan oyuncu olunca gole daha yakın oyuncu oldu.
Oraya gitti çünkü.
Ve geçen sene Pelkas Fenerbahçe'deyken ya Yunanistan milli takımının iki tane 10 numarası aynı anda olur mu falan derken aslında olurmuş. Her takımda olurmuş.
Farklı oyuncular.
Yani Beşiktaş'ın 8'i de olurmuş. <laughs> Fenerbahçe'nin ön liberosu da olurmuş. 10 numarası da olurmuş. Galatasaray'da bile olurmuş. Her yerde olurmuş yani. Büyük iş yapmış Trabzonspor alırken. Hiç oynadığı pozisyondan, nerede olduğundan gocunmadan futbolun topsuz bölümünde de var.
Evet.
İstikrarlı ve çok fazla maç oynayan da bir oyuncu.
Kuvvetli de. Maç kaçırmıyor.
Kuvveti de var. Kazanma isteği de var. Çok iyi bir transfer.
Şut özelliği ligde çok azdır Bakasetas gibi olan oyuncu.
Aynen öyle. Ve Alex'te bunu çok görmüştük Fenerbahçe'de. Geriden gelen oyuncunun gol şansı daha yüksek.
Boş koşu yapıyor çünkü.
Çünkü stoperler santrofora odaklanır, kenardan gelen oyuncuya odaklanır ama geriden gelen oyuncuya odaklanmakta zorlanır. Bakasetas bunun avantajını bu sezon Trabzonspor'da çok kullanacak.
Oraya koşu yaptığı zaman orada ekmek var yani.
Malatya maçındaki gol benim bu anlattığımın örneğidir.
Birebir.
Bir daha hemen açıp seyrederlerse anlayacaklar.
Birebir aynı.
Geriden gelen oyuncu stoperi şaşırtır. Nereden çıktı derken golü atar. Djaniny'nin boşalttığı alana Bakasetas'ın girdiği çok pozisyon görürüz.
Janin de öyle çok net bir özelliği yok çünkü. Kenarlara deplase olup o alanı boşaltması
Abi zaten dünya futbolunda gidip sırtını stopere yaslayarak oyuncu.
öyle artık kalmadı ya.
O yüzden Cornelius'a göre Djaniny bir parça daha diyorum. Hani çünkü geziyor oyuncu. Stoper gezmez peşinde.
Ya bekler zaten seni.
Sıkılır. Bir süre sonra sıkılır. Bunun avantajını Djaniny ile kullanırlar. Hani çok böyle sönük kalmış gibi gözüktü. Ama istatistiğe bakarsan Kendi yaptırdığı penaltı ile beraber 2 asist bir gol Djaniny.
Yok yok. Tabii iki asist var. Tabii onu da sayarsak iki asist.
Yani istatistik maçın yıldızına Djaniny diyor.
<laughs> Canım.
Ama benim için Nwakaeme ve Bakasetas önde.
Ağzına sağlık abi. İnşallah Roma karşısında olumlu bir sonuç alırız, iyi bir sonuç alırız.
İnşallah bu konuşmaları daha da abartarak yaparız.
Daha da abartarak sezon içinde devam ederiz.
İnşallah.
Fanzin Trabzonspor'un sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.